Merhabalar, Halı Haber kanalına hoş geldiniz. Yanımda 3N Kimya'dan Hikmet Özen var. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Allah'ım iyilikler versin.
Nasıl gidiyor fuar? Hem de temsilat olarak da değerlendirin iki yönlü.
Fuar ilk defa biliyorsunuz böyle bir ortamda fuar yapıyoruz. Daha önce otellerde yapıyorduk. Bence çok güzel oldu. İyi de gidiyor.
Yabancı katılımcılar nasıl peki?
Güzel. Daha da iyi olacaktır. Yani yarın ve cumartesi günü de bekliyoruz inşallah.
Türk pazarından peki ilgi nasıl? Sanki çok daha ağırlıklı olarak yabancılar var.
Türk, yani şu anda yabancılar var. Yani yerli katılımcı çok fazla yok ama onlar da zannediyorum hafta içi yoğun çalıştıkları için cuma veya cumartesi gelirler diye düşünüyoruz.
Bir de size şöyle bir soru da sormak istiyorum. Siz aslında fuarın hazırlık sürecine de birazcık şahitsiniz temsilat olarak.
Evet. Aha.
Biraz bize o süreçten de bahseder misiniz? Yani nasıl geçti? Heyecanlı mıydı? Yorucu muydu? Ya da başka söylemek istediğiniz bir şeyler varsa.
Ya tabii her fuarın getirdiği, fuarın organizasyonun getirdiği aksaklıklarla birlikte onun getirdiği heyecanlar da var. Çünkü her seferinde yeni şeyler yapmak istiyorsunuz. Onun getirdiği bir heves, bir heyecan oluyor. Zaten o heyecan olmasa bu başarılar da olmuyor.
Doğru.
O bağlamda güzel süreçler geçirdik. Biliyorsunuz yönetim değişikliği oldu. Onun getirdiği bir hareketlilik, yeni bir ivme oldu. Heyecanla devam ediyoruz.
Süper. Son olarak katılımcılara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bizi izlemeye devam etsinler <laughs> tevsiyat olarak.
<laughs> Çok iyi.
Onun dışında bir şey yok.
Yaptıklarınız, yapacaklarınızın teminatı anladığım kadarıyla.
Yani.
Peki çok teşekkürler o zaman.
En iyisini yapmaya çalışıyoruz. Takdir müşterilerimiz.
Ne güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.